Merhaba değerli Casio kullanıcıları. G S W H bin saatimizin sıfırlama ve akıllı cihaz bağlantısını gerçekleştireceğiz. Ee, öncelikle sıfırlama işlemine başlıyoruz. Orta butonu kullanarak ayarlar menüsüne giriyorum. Ee, menüye geldiğim zaman ayarlar seçeneğine tıklayarak en altta bulunan sisteme giriş yapıyorum. E, burada saatimizin, e, bağlantıyı kes ve sıfırla seçeneği var. Ona tıklayarak işlemi başlatıyorum. Şu anda saatimiz fabrika ayarlarına dönüyor. Evet, sıfırlama işlemi devam ediyor. Saatimizi akıllı cihazımıza bağlamamız için, e, Wear O S by Google uygulamasını indirmemiz gerekmekte. Ben önce indirdim. E, bu şekilde size de gösteriyorum. Eğer başka bir akıllı cihaza bağlamamız gerekirse saatimizi mutlaka bu şekilde sıfırlamamız gerekmekte. Saatimiz şu anda sıfırlandı. E, ortada çıkan mavi noktaya tıklayarak, e, dil seçeneği geliyor. Buradan istediğiniz dili seçebilirsiniz. E, ben Türkçeyi seçiyorum. Evet, dilimizi seçtikten sonra saat bizden uygulamayı açmamızı istiyor. Bu şekilde uygulamayı açıyorum ve yeni saat ekle diyorum. Evet, bu şekilde kabul et ve devam et butonuna tıklıyorum. Ve burada şimdi saatimizin, e, ismi çıkacak. Ekranı yukarı doğru kaydırarak saatimizin ismini burada görüp teyit ediyorum ve akıllı cihazımızdan saatimizi seçiyorum. Şu anda bağlantı işlemi başladı ve saatimiz ve akıllı cihaz arasında bir şifreleme oldu. Ee, gördüğünüz gibi bu her bağlantıda bu şifre değişmekte. Şifreyi kontrol edip tamama basıyorum ve bağlantı işlemine devam ediyorum. Şu anda saat ayrıntılarınız alınıyor diyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Cihazda ekli olan hesaplardan ya da hesabınızda seçip devam edebilirsiniz. Birazdan onu da göreceksiniz. Evet. Burada birkaç hesapta çıkabilir. Hangisini seçmek, seçmek isterseniz ona tıklıyorsunuz. Bizde bir tane olduğu için ben devam ediyorum.
Evet, Google hesaplarınız saatinize kopyalansın mı diye soruyor. Kopyala diyorum. Ve e, hesabımızın şifresini istedi. Şifremizi girerek devam edeceğim. Evet, hesaplarımız kopyalanıyor. Devam ediyorum. Şu anda akıllı cihazımızda bağlantı işlemi tamamlandı. Saatimizden devam ediyor. O da çok kısa sürecek. Ve şu anda hepsi tamam yazdı. Kurulum tamamlandı. Saatimiz şu anda hazır. Beeros'a hoş geldiniz yazı çıktı. Daha fazla bilgi için tıklıyorum. Ee, karşımıza bir eğitici ekran çıkıyor. Ee, her yönde kaydırın diyor. Ee, sağa doğru kaydırdığımızda burada mikrofon çıkıyor. Sola doğru kaydırdığımızda burada kullanmak istediğimiz kartlar çıkıyor. Şu anda burada kart yok ama ilerleyen videolarda onu da göstereceğim. Yukarıdan aşağı kaydırdığımızda ise bir ayarlar menüsü ve e, bazı ayarlara kolay ulaşım burada mevcut. Saatimizi yukarı doğru kaydırdığımızda ise burada da bildirim ekranı var. Saatimize gelen tüm bildirimler burada oluyor. Onları da buradan yine tekrar silebiliyoruz. Ee, bizden orta butona basmamızı istiyor. Orta butona bastığımızda e, menüye geliyoruz. E, geri çıkmak için yine orta butonu kullanıyoruz. Saat yüzünü değiştirmek için şöyle basılı tutuyoruz ve buradan istediğimiz saat yüzünü seçebiliyoruz. Eğer başka bir saat yüzü eklemek istersek de buradan ekleyebiliyoruz. Ee, şu anda eğitici tamamlandı. Saatinizi güle güle kullanın yazıyor. Şu anda saatimiz ve akıllı cihazımızın bağlantısı gerçekleşti.